Güneş sistemimizi ziyaret ettiği gözlemlenen yıldızlar arası uzaydan bir cisim var. Neil deGrasse Tyson, Oumuamua'nın aniden geri döndüğünü ve yalnız olmadığını söylüyor. Oumuamua, yıllar önce Güneş sistemimizin yanından hızla geçen gizemli uçan cismin adıdır. Ancak seyahat etme şekli bilim insanlarını yıllarca şaşırttı, neredeyse doğal değilmiş gibiydi. Bilim insanları bunun bir kaya olduğuna inanırken bazıları gaz olduğunu söylüyor. Bu şey hızla hareket ederek geldi. Evet, kaçış hızına ve hiperbolik bir yörüngeye sahipti. Ancak bunun bir uzaylı gemisi olduğuna gerçekten inanan birkaç kişi de var. Öyleyse Oumuamua'nın gizemini ortaya çıkarırken ve gerçekten başka bir medeniyetten gelen bir kaşif olup olmadığını öğrenirken bize katılın. Oumuamua nedir? Ekim iki bin on yedide Güneş sistemimizde olağanüstü bir şey oldu. Hawaii Üniversitesi'nin Pan-STARRS bir teleskobu inanılmaz bir keşif yaptı. Güneş sistemimizi ziyaret ettiği bilinen ilk yıldızlar arası nesneyi tespit etti. Maui'nin Haleakala yanardağının tepesinde bulunan Pan-STARRS bir teleskobu Oumuamua gibi sönük uzay kayalarını bile tespit etme konusunda olağanüstüdür. Resmi adı biri iki bin on yedi U bir idi. Ancak Pan-STARRS ekibi ona daha şiirsel bir isim verdi, Oumuamua. Hawaii dilinden çevrildiğinde uzaktan gelen ve ilk ulaşan haberci anlamına gelir. Oumuamua, kayadan yapılmış kırmızımsı puro şeklinde bir nesne gibi görünüyordu. Uzatılmış şekli çarpıcıdır. Çeyrek mil uzunluğa kadar uzanan ve genişliğinden yaklaşık on kat daha uzun olan Oumuamua, kendi güneş sistemimizde gözlemlenen herhangi bir asteroid veya kuyruklu yıldızı aşan bir en boy oranına sahiptir. Bu eşsiz özellik, diğer güneş sistemlerinin oluşumu hakkında değerli bilgiler sağlayabilir. Peki bu nesnenin güneş sisteminin dışından geldiğini ve sadece başıboş bir Kuiper kuşağı nesnesi olmadığını nasıl bilebiliyoruz? Neil deGrasse Tyson'a göre bunu anlamak son derece kolay. Her şey nesnenin hızına bağlı. Bir nesnenin güneşin yerçekimi tarafından tutulamayacak kadar hızlı gidiyorsa dünya dışı olduğunu söyleyebiliriz. Oumuamua, dünyaya yaklaştığında saatte yüz doksan altı mil hızla seyahat ediyordu. Bu, bir mermiden yüz dokuz kat daha hızlıdır, yani bu nesnenin bunca zaman güneş sistemimizin bir parçası olma ihtimali yoktu. Bilim insanları Oumuamua'nın bir asteroid mi yoksa kuyruklu yıldız mı olduğunu anlayamadılar. Peki fark ne? Kuyruklu yıldızlar buzdan, asteroidler ise kayadan oluşur. Bilim insanları önce onun bir kuyruklu yıldız olduğunu düşündüler, sonra fikir değiştirip asteroid dediler. dokuz Eylül iki bin on yedide Güneş'in yanından hızla geçtikten sonra, ek ölçümler hafif bir ivmelenme gösterene kadar onu hala bir asteroid olarak kabul ediyorlardı ki bu da onun bir kuyruklu yıldız olduğunun bir işaretiydi. Ancak Oumuamua'nın tahmin ettiğimizden çok daha fazla hızlanması, bilim insanlarını yıllarca şaşırtan şey oldu.
Oumuamua ortaya çıktığında dünya çapındaki teleskoplar onu hevesle gözlemledi ve mümkün olduğunca fazla bilgi toplamayı amaçladı. Kısa ziyareti sırasında ilgi çekici keşifler yaptılar. Görünür bir toz veya kuyruklu yıldız kuyruğunun olmaması, genişliğinden on kat daha uzun alışılmadık bir şekil ve Güneş sistemimizin dış bölgelerinde bulunan nesnelere benzeyen kırmızımsı bir renk. Gözlemler bu nesnenin yaşını bile buldu. Oumuamua, ziyarete gelmeden önce yüz milyonlarca yıl boyunca Samanyolu galaksimizin kozmosunda tek başına dolaşmıştı. Oumuamua Güneş sistemimizden ayrılırken sadece yerçekiminin etkisini aşarak beklenenden daha hızlı ivmelendi. Bu ivmelenme, kuyruklu yıldızların güneşten uzaklaşırken yaşadıkları itkiye benziyordu. Bir kuyruklu yıldızın buzu güneş ısısı nedeniyle buharlaştığında şimdi daha hafif olan nesneyi ileri doğru iter. Ancak Oumuamua'nın hız artışı ve yörüngesi bilim insanlarının yaptığı tahminlere uymuyordu. Oumuamua'nın tuhaf yörüngesi soruları gündeme getiriyor. Neden uzayda bu kadar garip bir yol izledi? iki bin on yedideki keşfinden bu yana bilim insanları nesnenin doğasını, oluşumunu ve saatte yaklaşık yüz doksan altı millik yüksek hızını açıklamak için çeşitli teoriler öne sürdüler. Bir hipotez, Oumuamua'nın katı hidrojenden oluşabileceğini öne sürüyor. Bu hidrojen bir yıldıza yaklaştıkça gaza dönüşerek nesneyi ileri itiyor. Bu senaryoda nesnenin tamamı doğal bir iyon motoru gibi davranırdı. Bazı bilim insanları, puro şeklindeki nesnenin aslında daha çok disk benzeri bir görünüme sahip olabileceği fikrini öne sürdüler. Bu düşüncelerini geçişi sırasında güneşten uzaklaşırken hızlanma şekline dayandırdılar. Ancak birçok gezegen bilimci, davranışının güneş sistemimizde yaygın olarak gözlemlenen bir fenomen olan bir kuyruklu yıldızınkine benzeyebileceğini savunuyor. Yerçekimiyle açıklanamayan bu ivmelenmenin bir başka potansiyel açıklaması da güneş ışığının bir nesne üzerine uyguladığı kuvvet olan radyasyon basıncıdır. Ancak güneş ışığının böyle bir etkiye sahip olabilmesi için nesnenin yoğunluğunun son derece düşük olması gerekirdi. Nesnenin benzersiz şekli ve olağanüstü düşük yoğunluğu, bilim camiasında olası kökenleri hakkında canlı tartışmalara yol açtı. Hatta bazı insanlar kayanın zeki bir dünya dışı medeniyet tarafından yapılmış bir uzaylı ışık yelkeni olma olasılığını bile düşündüler. Bir bilim insanı bu krep şeklindeki nesnenin bir uzaylı uzay aracı olduğuna kesin olarak inanırken, bu tür iddialar şüpheyle karşılandı. Zeki uzaylıları içeren herhangi bir bilimsel hipotezde olduğu gibi muhtemelen daha makul bir açıklama mevcuttur. Ama yine de bu argümanın ne kadar sağlam olduğuna bir bakalım. Güneş sistemimizin dışından gelen ilk teyit edilmiş nesne olan Oumuamua kendine özgü bir özellik sunuyor: şekli.
Sanatçı çizimlerinde genellikle puro şeklinde bir cisim olarak tasvir edilse de aslında daha çok disk benzeri olma ihtimali var. Çünkü onu güneş sistemimizden geçerken sadece belirli açılardan gözlemleyebildik, bu da özel oranlarının büyük ölçüde gözlemlenmediği anlamına geliyor. Ekim iki bin on sekizde Doktor Shmuel Bialy ve Profesör Avi Loeb, güneş radyasyonu basıncının Oumuamua'nın garip ivmelenmesinin anahtarı olup olamayacağını soran bir teori ortaya attılar. Çalışmaları hakem denetiminden geçti ve Astrofizik Journal Letters'ta yayınlanmak üzere kabul edildi. Ancak karışık bir tepkiyle karşılaştı. Birkaç kanıt dizisine dayanarak, ikili Oumuamua'nın sıra dışı özelliklerinin krep benzeri şekli ve bir ışık yelkenine benzeyen yüksek yansıtıcılığı ile açıklanabileceğini öne sürdü. Ani hızlanması ve beklenen yörüngeden sapması, radyasyon basıncının bir ışık yelkeni ile etkileşiminin etkileriyle uyumluydu. Ve hatta güneş sistemimize giriş şekli bile bir yıldızlar arası kaşifinkine benziyordu. Güneşe en yakın yaklaşımından sonra dünyanın yanından geçti. Yörünge dinamikleri ona güneş sistemimizdeki tek yaşanabilir gezegenle yakın bir karşılaşma sağladı, bu da birinin bir yıldızlar arası sondadan bekleyebileceği şeye benziyordu. Doğal olarak bu iddia tartışmalara yol açtı. Bazı medya organları teoriyi sansasyonelleştirerek Profesör Loeb ve meslektaşının Oumuamua için bir uzaylı kökeni öne sürdüğünü iddia etti. Diğer yanda ise Profesör Loeb gibi saygın bir bilim insanının neden bilimsel olmadığını düşündükleri bir şeyi bile dikkate alacağını merak ederek fikri reddedenler vardı. Muhalefetle karşılaşmasına rağmen Profesör Loeb sadece argümanının arkasında durmakla kalmadı, aynı zamanda tartışmalı teorisini ve onu bu teoriye götüren yolculuğu anlatan bir kitap yayınladı. Kitabında Loeb, hem bilim camiasına hem de genel halka Oumuamua'nın dünya dışı bir haberci olabileceği fikrini ciddiyetle düşünmeleri için daha kişisel ve tutkulu bir yaklaşımla hitap ediyor. Peki, Oumuamua zeki bir tür tarafından yapılmış bir uzay sondası mı? Profesör Loeb, Oumuamua'nın güneş sisteminden ayrılmaya hazırlanırken iki bin on sekizde yaptığı argümanları kitabında daha ayrıntılı olarak anlattı. Hubble Uzay Teleskobu'nun yakaladığı son görüntüler hızında bir artış olduğunu ortaya çıkardı. Bu fenomenin en basit açıklaması, Oumuamua'nın yüzeyinden güneş ısısı nedeniyle malzeme salmasıydı. Bu süreç gaz salınımı olarak bilinir ve bir kuyruklu yıldızın özellikleriyle uyumludur. Ancak Bialy ve Loeb'ün vurguladığı gibi böyle bir aktivitenin şüpheye yer bırakmayan kanıtları olmalıydı. Oumuamua'nın kafa karıştırıcı bir yönü, Güneş'e en yakın yaklaşımını yaptığında bir kuyruğunun olmamasıydı. Ayrıca yaşadığı ani ivmelenme yerçekimi kuvvetleriyle açıklanamıyordu. Aksine yerçekimi onun yavaşlamasına neden olmalıydı. Ek olarak Oumuamua gaz salıyor olsaydı dönüşünde hızlı bir değişikliğe yol açardı. Ancak böyle şiddetli bir dönüş gözlemlenmedi.
Loeb ve Bialy'ye göre hızdaki artışın en makul nedeni radyasyon basıncıydı. Ancak Oumuamua bir kuyruklu yıldız veya asteroid değilse o zaman ne olabilirdi? Dahası tüm tuhaf davranışlarını ne açıklayabilirdi? Bilim insanlarının emin olduğu tek şey Oumuamua'nın daha önce gözlemlenen hiçbir nesneye benzemediğiydi. Oumuamua'nın tuhaflığını doğa açısından açıklama girişimlerinin hepsi zayıf kalıyordu. Kitap yazıldığında parlaklığını, şeklini ve ivmelenmesini açıklayabilecek ve aynı zamanda gaz salınımının yokluğunu kabul eden tek bir açıklama yoktu. Bu fikir, Profesör Loeb'ün yaşam süremiz içinde Alpha Centauri sistemine ulaşabilecek bir uzay aracı geliştirmeyi amaçlayan bir program olan Proje Starshot'a katılımıyla kısmen ateşlendi. Dikkatli bir değerlendirmeden sonra yüz gigawattlık bir lazerle eğitilen bir ışık yelkeni kullanmanın ışık hızına yakın hızlara ulaşmak için en etkili yaklaşım olduğunu fark ettiler. Ayrıca uzay aracının bir cep telefonu kadar küçük ve hafif olabileceği sonucuna vardılar. Böylece bir ışık yelkeni ve bir yıldız gemisi uzay aracını birleştiren Starshot konsepti Oumuamua geldiğinde şekillendi. Bu, Loeb'ün zihnindeki taze Starshot anısıyla aynı zamana denk geldi ve her şey bir araya gelmeye başladı. Ancak hesaplamaları kontrol edip doğruladıktan sonra bir yıldızlar arası sonda teorisi gerçekten şekillendi. Bir sonraki adım böyle bir sondanın boyutunu, bileşimini, kalınlığını ve yansıtıcılığını belirlemekti. Sonunda tüm kanıtlar aynı hizaya geldi ve tek bir anahtara işaret etti. Oumuamua doğal kökenli değildi. Loeb'e göre bir ışık yelkeni hipotezi alışılmadık görünebilir. Ancak onun ve Bialy'nin izlediği mantıksal yol herhangi bir zorlama varsayım içermiyordu. Kanıtları dikkatlice analiz ettiler ve Sherlock Holmes'un dedektiflik çalışmasına benzer bir bilimsel ilkeye bağlı kaldılar. İmkansızı elediğinizde geriye kalan ne kadar olası görünmese de gerçek olmalıdır. Buna dayanarak Oumuamua'nın yapay bir nesne olduğu hipotezini öne sürdüler. Neil deGrasse Tyson'ın Loeb'ün teorisi hakkında söyleyecek çok şeyi vardı. Neil, Loeb'ü uzun yıllardır tanıyor ve onu parlak ve düşünceli bir birey olarak görüyor. Loeb, dünya dışı zeka arayışı alanına girdi ve bu konunun daha fazla dikkat ve fon alması gerektiği endişelerini dile getirdi. Birçok bilim insanı daha fazla fon istiyor, ancak soru bunu nasıl haklı çıkaracakları. Oumuamua'yı bir uzaylı uzay aracı olarak öne süren argüman, Loeb'ün meslektaşlarının çoğunu ikna etmedi, ancak onunla rezonansa girdi ve bu da onu halkın ilgisini çeken bir kitap yazmaya yöneltti. Neil de uzaylı yaşamının olmasını istiyor. O da bu olasılık konusunda aynı derecede heyecanlı, ancak açıklanamayan fenomenler için hemen uzaylıları açıklama olarak varsaymaya karşı uyarıyor.
Loeb, sonucuna ulaşmadan önce önemli araştırmalar yaptı ancak farkındalık eksikliği nedeniyle gözden kaçırdığı ek araştırma yolları olabilir. Neil, Loeb'ün teorisini sunmadan önce tüm ödevini yapmadığını söyledi. Ama adil olmak gerekirse o zamanlar zaten yeterince bilmiyorduk. StarTalk ile yaptığı bir röportajda Neil, Oumuamua'nın yörüngesinin güneş yakınından geçerken nasıl etkilendiğine dair net bir anlayışa sahip olmamanın tuhaf doğasını tartışıyor. Bir nesne yerçekimi tarafından dikte edilmeyen bir şekilde hareket ediyorsa, onu etkileyen başka bir kuvvet olması gerektiğini belirtiyor. Bunun için başka açıklamalar olduğunu, örneğin Oumuamua güneşe yaklaştıkça buz içeriğinin erimesi olasılığı gibi söylüyor. Ancak sonuçlara atlayıp bunun uzaylılar olduğunu söylemeyeceğini belirtiyor. Fikri tamamen reddetmese de birincil açıklama olarak hemen dünya dışı kökenleri önermemeyi tercih ediyor. Peki uzaylılar değilse Oumuamua'nın garip yörüngesine başka ne sebep oldu? iki bin yirminin başlarında araştırmacılar Oumuamua hakkında büyüleyici bir fikir önerdiler. Bunun bir hidrojen buzdağı olabileceğini ve nesnenin kökenlerinin ve moleküler yapısının bu teoriyle açıklanabileceğini öne sürdüler. Konsept, saf hidrojen gazının Oumuamua'yı bir roket gibi ileri iten bir itici gaz gibi davranacağıydı. Hidrojen buzdağı teorisi başlangıçta ilgi çekici görünse de daha ileri analizler, hayatta kalabilirlik ve oluşum süreçleri açısından zorluklarla karşılaştığını gösteriyor. Harvard ve Kore Astronomi ve Uzay Bilimi Enstitüsü'nden araştırmacılar tarafından yazılan bir makale, bu teorinin uygulanabilirliği konusunda şüphe uyandırıyor. Profesör Avi Loeb dahil birkaç araştırmacı teoriye şüpheyle yaklaştı. Hidrojen buzdağı teorisiyle ilgili çeşitli sorunlar vardı. Önemli bir sorun, bu nitelikteki bir buzdağının katı nesnelerin oluşumuyla sonuçlanan olağan süreçlerle oluşturulamayacağıydı. Oumuamua gibi katı nesneler yaratmada yer alan, yapışkan tozların çarpışması ve yavaş yavaş birikmesi gibi olağan süreçler bir hidrojen buzdağı için geçerli olmayacaktı. Bir kilometre büyüklüğünde bir hidrojen buzdağı oluşturmak için minik hidrojen taneciklerinin birbirleriyle çarpışması ve yapışması gerekirdi. Daha sonra bu süreç yapışkan çarpışmalar yoluyla daha büyük ve daha büyük taneciklerle tekrarlanırdı. Ancak gazın yoğunluğu ne kadar yüksek olursa çarpışma başına o kadar fazla ısı üretilir ve bu da herhangi bir katı hidrojenin anında gaza dönüşmesine neden olur. Dolayısıyla bir kilometre büyüklüğündeki bir hidrojen buzdağı oluşamazdı çünkü tanecikler daha fazla büyüyemezdi. Ek olarak böyle bir nesne Oumuamua'nın üstlendiği uzun yolculuktan sağ çıkamazdı.
Hidrojen buzdağları, yüz milyonlarca yıl sürebilecek yolculuk sırasında çok çabuk buharlaşırdı. Hidrojen buz teorisi doğru olsaydı, Oumuamua'nın puro benzeri şekline ve yolculuğu sırasındaki yerçekimsel olmayan ivmelenmesine ışık tutan çığır açan bir keşif olurdu. Ancak bilim insanlarının hala daha fazla teorisi vardı. Eylül iki bin yirmide uzatılmış uzay kayasının dev bir toz tavşanına benzer olabileceğini öne süren ilgi çekici bir teori ortaya çıktı. Toz tavşanları, statik elektrik nedeniyle mobilya altında toplanan toz ve döküntü yığınlarıdır. Bilim insanları, Oumuamua'nın bir toz tavşanının ölçeklenmiş bir versiyonu olarak düşünülebileceğini düşünüyor. Oumuamua, Güneş sistemimizin dışındaki bir kuyruklu yıldızdan gelmiş olabilir. Bu çalışmaya göre Oumuamua'yı oluşturan toz, kuyruklu yıldızın çekirdeğinden savruldu ve yavaş yavaş birikerek tuhaf kayayı oluşturdu. Güneş radyasyonu daha sonra bu kayayı uzayda itti ve sonunda onu Güneş sistemimiz içinde kısa bir tura çıkardı. Oumuamua'nın köken aldığı orijinal kuyruklu yıldız, muhtemelen uzun dönemli bir kuyruklu yıldızdı. Bu kuyruklu yıldızların yörüngelerini tamamlamaları uzun zaman alır. Kuyruklu yıldızın zayıf yerçekimi ve radyasyonun uyguladığı basınç nedeniyle Oumuamua ana kuyruklu yıldızından ayrılarak yıldızlar arası uzaya doğru bir yörüngeye girdi ve sonunda Güneş sistemimizden geçti. Bu teori ikna edici görünse de bilim insanları gelecekte daha iyi olanlara yöneldiler. Dört yıllık kapsamlı bir araştırmanın ve çeşitli teorilerin araştırılmasının ardından astronomi topluluğu görünüşe göre tüm gözlemleri açıklayan bir açıklamaya ulaştı. Mart iki bin yirmi birde yayınlanan iki çalışma, yıldızlar arası ziyaretçinin, milyonlarca yıl önce uzak bir güneş sisteminin Plüton benzeri bir öte gezegeninden kopan büyük bir azot buzu parçası olabileceğini öne süren ikna edici bir durum ortaya koydu. Bu azot buzdağı teorisi, Oumuamua'nın davranışına doğal bir açıklama olarak hizmet ediyor. Bu bulgular, Oumuamua ilk tespit edildiğinde ortaya çıkan dünya dışı spekülasyonlardan çok uzaktır. Bazı araştırmacılar arasında başlangıçta şüphecilik olmasına rağmen azot buzdağı teorisi birçok temel kritere uyuyor. Çalışmaya dahil olmayan Scott Sheppard gibi gökbilimciler bile bunun bir buzlu cüce gezegen parçası olabileceğini söyleyerek makul olduğunu kabul ettiler. Ancak dava henüz kapanmamıştı. Araştırmacılar çalışmalarında benzer koşullar altında hidrojen, azot ve oksijenden oluşan çeşitli buz türlerinin davranışını analiz ettiler. Şaşırtıcı bir şekilde büyük bir azot buzu parçasının Oumuamua ile aynı özellikleri sergileyeceği keşfedildi. Ne yazık ki azot gazını ölçmek o sırada mevcut olan teleskopları kullanan gökbilimciler için zordu.
Çalışmalar, Oumuamua'da aslında bir kuyruklu yıldızdan bekleyeceğimiz gibi kuyruk benzeri bir özellik olduğunu, ancak Oumuamua'nın azot bileşimi nedeniyle bunu tespit edemediğimizi söylüyor. Çalışmalar ayrıca azot buzdağlarının potansiyel kaynaklarını da belirledi. Cüce gezegenler ve Plüton ve Neptün'ün uydusu Triton dahil olmak üzere Güneş sistemlerinin çeperinde bulunan gök cisimlerinin yüzeylerinde azot buzu olduğu biliniyor. İki makalede sunulan bulgulara dayanarak, yazarlar uzak bir güneş sisteminin oluşumunun erken aşamalarında gezegensel cisimler arasında çarpışmalar meydana geldiğini ve bunun da bir azot parçasının kopmasıyla sonuçlandığını öne sürüyorlar. Zamanla bu azot buzdağı Samanyolu'nun bizim köşemize ulaştı. Güneşe yaklaştıkça yüzeyleri aşındı ve sonunda onu düzleştirilmiş, krep benzeri bir şekle dönüştürdü. Ancak bu teori de kusursuz değildi. Profesör Avi Loeb ve Amir Siraj tarafından yapılan bir çalışmada karşı bir argüman sunuldu. Makalelerine göre Oumuamua'yı tespit etmiş olmamız, galaksimizde onlardan bir sürü olduğu anlamına geliyor. Ancak Oumuamua gibi nesnelerin tamamen azottan oluştuğunu ve öte Plütonlardan koptuğunu varsayarsak, bunu açıklamak için çok sayıda öte Plüton olması gerekir. Ancak galaksimizdeki öte Plütonların sayısının son derece düşük olduğu hesaplanmıştır. Dolayısıyla ya Oumuamua gerçekten tamamen azottan yapılmamıştır ya da galaksimizdeki öte Plütonların sayısı hakkında tamamen yanılıyorduk. Araştırmacılar, Samanyolu galaksisinde böyle bir azot buzdağı popülasyonunun oluşumunu desteklemek için yeterli miktarda malzeme olup olmadığını kontrol ettiler. Bu kadar çok öte Plüton'un Samanyolu'nda var olabilmesinin tek yolu, etraflarında oluştukları yıldızların onları ilk başta yaratmak için yeterli arta kalan malzemeye sahip olmasıdır. Bu malzeme kütle bütçesi olarak bilinir. Araştırmacılar, galaksinin bu kadar çok azot buzdağı üretmesi için tüm yıldızların kütlesinin on katını sadece öte Plütonlara dönüştürmesi gerektiğini buldular. En iyimser senaryolarda bile bir yıldız sisteminin bu kadar çok öte Plüton oluşturmak için yeterli azot buzuna sahip olmasının bir yolu yoktur. Ve olsa bile kozmik ışınlar sonunda Oumuamua gibi yıldızlar arası uzay nesnelerini aşındırır. Bunu modele dahil ederseniz, galaksinin şu anda sahip olduğundan birkaç bin kat daha fazla kütleye ihtiyacı olurdu. Çürütme makalesi, azotun artık geçerli bir aday olarak kabul edilemeyeceği sonucuna vardı. Ancak galaksimizdeki Oumuamua benzeri nesnelerin yoğunluğu konusunda anlaşmazlık var. Bazı bilim insanları bu yıldızlar arası nesnelerin aslında beklenenden daha az yaygın olduğunu savunuyor. Profesör Loeb yoğunluğun oldukça yüksek olduğunu düşünüyor. Her on kübik astronomik birimde birden fazla yıldızlar arası nesne olduğunu, diğerleri ise her üç yüz otuz üç astronomik birimde bir yıldızlar arası nesne olduğunu savunuyor.
Referans olarak tek bir kübik astronomik birim sekiz yüz dört sekstilyon kübik mile eşittir. Bu sekizi takip eden yirmi üç sıfırdır. Hangi sayıyı seçtiğinize bağlı olarak hesaplamanın sonuçları büyük ölçüde değişir. İkinci yoğunluğu varsayarsanız azot buzu teorisi hala geçerliliğini korur.